Herkese merhaba. Bugün e, C O D Warzone'un ayarlarını göstereceğim size. Öncelikle e, General kısmındaki Field of View ayarı yapılması gereken en önemli ayarlardan bir tanesi. E, Field of View'u ne kadar fazla arttırırsanız ekranda görüş açınız o kadar fazla artıyor. Ve oyununuz daha hızlı hale geliyor. Yani siz öyle daha, daha hızlı hissediyorsunuz. Ee, ben ilk oyuna başladığım zamanlarda bunu seksen doksanlarda oynuyordum. yüz yirmiye aldıktan sonra inanılmaz bir fark yarattı oyun stilimde ve oyun hissiyatımda. O yüzden kesinlikle Field of View'u maksimum yapın. Ancak e, PlayStation'dan oynayan arkadaşlarda maalesef Field of View ayarı mevcut değilmiş. Onlar da altmış ile sınırlandırılmış maalesef. Şurada sağda göreceğiniz üzere ben yüz yirmide geniş ekranda bu şekilde görürken e, PlayStation'daki arkadaşlarımız sadece şu açıda görebiliyor. E, yani PlayStation oynayan herkes bundan şikayetçi. Getiril-, ne zaman getirileceğini bekliyorlar. E, belki yeni nesil PlayStation'larda, konsollarda, e, getirilir diye bekleniyor ama daha henüz bir gelişme yok o konu hakkında. Diğer grafik ayarlarına gelecek olursak zaten bunlar otomatik olarak yapılan ayarlar. bin dokuz yüz yirmide oynuyorum ben. Aspect Ratio otomatik. V S Y N C, e, her, her oyunda, e, disable edin, yani etki, etkisiz hale getirin. Daha sonra, e, Details and Textures'ta ekran kartınız ne kadar iyi olursa olsun, e, ayarlarınızı bu şekilde yapmanız, e, oyununuzun her, daha çok akıcı olmasını sağlayacak. Ve gereksiz yere, e, F P S dropları falan yaşamamanızı sağlayacak. Yani bunları arttırdığınız zaman da inanılmaz F P S düşüşleri olmayacak belki ama, e, çok inanılmaz görüntü kalitesi farkları da olmuyor açıkçası. O yüzden ben ayarlarımı bu şekilde tutuyorum. Texture Resolution Low, Texture fil-, Filter'ım Low, e, Particle Quality'yi high'a aldım. Daha çok pikselleşmesin, e, oluşan parçacıklar diye. E, mermilerin izinin de, e, görülebilir olmasını istediğim için onu da aktif bıraktım. Daha sonra ayarlarım bu şekilde devam ediyor. Sonradan gelen ayarlardan bir tanesi. Ben onu low'da tutuyorum. Sizin için de gerekli olacağını düşünmüyorum. Daha sonra Shadow and Lighting ayarlarına geldiğimizde de burada gördüğünüz üzere ayarları bu şekilde kullanıyorum.
Post Processing Effect'te de ayarlarım bu şekilde. Keyboard kısmı ben değiştirmedim ayarlarımı. Genel olarak ayarlarım bu şekilde. Audio kısmında bir tek mü- müzik kısmını şey yaptım. Evet, bu şekilde ayarlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Oyun ayarları hakkında benim bu videoda bahsetmediğim, merak ettiğiniz şeyler de varsa yorumlar kısmında belirtirseniz cevaplarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.